Merhaba arkadaşlar, TeknoDestek kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Gmail'de hesap kırma işlemlerini göstereceğim. Gmail'de hesapla alakalı giriş yapamadığınızda, şifrenizi unuttuğunuzda veya herhangi bir bilgiyi hatırlamadığınızda Gmail'in şifresini nasıl kırarız? Şu şekilde ilk önce Gmail giriş veya gmail.com'a giriş yapıyoruz. Oturum açını seçiyoruz. Oturum açını seçtikten sonra buraya mail adresini, şifresini unuttuğunuz mail adresini ve bilgilerini hatırlamadığınız mail adresinizi yazıyorsunuz. Şifreyi bilmediğiniz için şifreni unuttuğunuza basıyoruz. Son şifreyi girin. Eğer hatırlıyorsanız son şifreyi girmeniz gerekiyor. Eğer hatırlamıyorsanız son şifrenizi de buradan yapmanız gereken işlem başka bir yöntem dene. Başka bir yöntem dene dediğinizde hesabınızla alakalı bildiriminizi kontrol edin diyor. Hani telefon da yanında değil, telefon da değişikliği yaptınız diyelim ama hani telefon yanınızdaysa bu bildirime dokunup zaten hesabın siz olduğunuzu kontrol edip direkt hesabı açmış olacaksınız telefonunuzdan. Yani şifre sıfırlama ekranına yönlendirecektir sizi. Ama telefon da yanınızda değil, cihazda değişiklik yapmış olduğunuzu varsayarsak cihazınızı değiştirdiğinizi telefonum yanımda değil'e basıyoruz. Daha sonra burada şöyle bir işlem belirtiyor bize. Mümkün olduğunca daha fazla soru yanıtlayın. Daha önce oturum açtığınız bir cihazı kullan. Yani burada bize mutlaka ya bir son şifreyi girdirecek. Eğer hesapla alakalı şifreyi hatırlamıyorsanız son hatırladığınız en son şifrenizi değiştirmeden önceki şifrenizi girmeniz gerekiyor şifrenizi yenileyebilmeniz için. Veya onu da hatırlamıyorsanız eğer telefonunuza gelen Google'dan gelen bildirimi onaylayarak 56 diyor. Cihazınızdan 56 kodunu veya sizlerde kod değişiklik gösterecektir. Bu koda dokunarak hesabın şifresini kırarak buradan hesabınıza erişebiliyorsunuz. Bununla alakalı basit bir işlemler zaten size Google fazlasıyla işlemler sağlıyor. Bazen telefonum da yanımda değil dediğiniz zaman burada size bir iletişim e-posta adresi, siz olduğunuzu kanıtlayabilmemiz için incelemeler gerçekleştirebileceğiniz bir mail adresi istiyor. Eğer telefonum da yanımda değil derseniz, telefonunuzda yoksa eğer mail adresi çıkarsa maili doldurmanız gerekiyor. Bilginiz olsun.
Tüm soru ve sorunlarınızda 11858 teknoloji destek hattını arayabilir ve kanalımıza abone olarak bizi takip edebilirsiniz.